Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar bir tızıntı gelsin bakayım. Bak hava atmıyorum he. Adam ol lan. Evet. Elim kırıldı. Bu ne ya? Oo, yine bak. Aa! Evet, Türkçen hesabıya giriyoruz. Türkçen hesabı nasıl kur? Google'a Türkçen hesabı yazıyorsunuz. Zaten kaydedeceksiniz. Sonra dosya falan yükleyeceksiniz ve bitti. Bu kadar basit. Aşkım çok pardon. O ben düştüm balkondan. Daha çok iyi. Pom pom. Ben de arkadaşlar size video yetiştirmek için emek harcıyorum. Evet, değil mi emek? O zaman emek harcamıyorsam ben gayim. Anladınız mı? Gayim. O kadar video. Bir saatlik video yaptım. Orada ağzıma edecekti annem. De niye sormadın? Evet, yine bunu mu yapacağım? Evet arkadaşlar, yine Muxtar'dan girmedim. Muxtar'da girmedi. Hayır, Muxtar'dan girmedi. Türk hesabından girecek. Girmedi. Yalan yaptı. İçim neden bozacaktın? Neden düzelttin beni? Artık yoruldum bu beden. Mutsuz dilenci var. Mutsuz insan vardır. Mutsuz ders yoktur. Mutsuz şey vardır. Mutsuz dilenci vardır. Neden bozacaktın? Neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden misansız. Seni kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın? Hop! Neden bıraktın beni? Please come on. Arkadaşlar benim buradaymışım. Buraya gideceğiz. Ben Türk milletiyim. Işık. Yok buraya pardon. Işık simgesi. Onun Oha. Çok kişi var. Aa doğru, senin istediğin hasar var. Uçuyorum ya. Ya.
Pardon. Bir dakika. Neden neden düzelttim beni artık? Neden tamam. Bugün yük mü almış bakayım? Yok yani doğru şöyle bir doğru. Neden düzelttim beni artık yoruldu. İnsansın seni kafamın içinde neden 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 bıraktın? Neden bıraktın beni? Neden bozacaktın? Neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden mi? İstemem içinde. Neden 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 bıraktın? Hop. Neden doğrusun? Mutsuz. Mutlu şarkı yoktu. Mutsuz dilenci var. Neden bozacaktın? Neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden bize. İçinde neden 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 bıraktın hop? Neden bıraktın beni? Brrr, neden bıraktın beni? Neden neden? Hoppa. Çıkıyorsun. Ve nereye gidiyorsun abi? İçime gir lan. Ne yapıyorsun? İçime giriyor. Hoppa. Büyük piyasası hemen. Sakız meyve suyu falan taşıyor. Bu ne? O bin, bin, bin. 400 iniyor. 18.400. 300. Ya oğlum şimdi şu adam. İçim ya. Ne ki? Şimdi ben buna güvenmeyeceğim. Geçeceğim bir abi. Dorse dur dorse. Dorse iptal ettirmem lazım. Dorse yöneticisi. Bir kuru ve etkisiz yapıp park et. Garaj tamam. Bir şekilde park edelim. Garaja park ettik. Neden bıraktım beni? Oldu bu beden bir sensiz seni. İçinde neden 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 neden? Abi, bu adam ne yaşıyor ya? Neden bozacak? Neden bıraktın beni? Artık yoruldum. Neden neden? Ne? Kim bastı?
Kafamın içinde neden neden? Ne şunlar? Dur hemen yazalım. Ne ban? Dur hemen. Neydi? Mit 3 U U S Z S S Z 33 K K 2 30 9 9 Ban ya da kit yapalım. Kit. Et. Ne diyor? Ay. Neden olmaz diyeceğim. Artık orada bir tanesi of. Of. Tercihden. Şimdi alalım.
Ben banyoya bir şey anne. Terlemişim maç oynarken.
Yok. Sağ.
Of, sıkıldım ya. Mutsuz dilenci var mıdır? Vallahi abi ben 24 senedir çalışıyorum. Ama hala mutsuzum. Kebap. Kebap mı? Kebap. Ha? Allah Allah. Aa, ana para bir yere çıktı. Ya da ban yedi. Neden düzelttin, neden düzelttin beni? İş alamak mı ya? İşçiler, işçiler, içime içime vurdun dedim. Aslında budur arkadaşın senin içine. Akası da mı var? Sokakta yere promo mu? Tanesine promo var. Yok aa, promo değil o. Aa, bir tane çıkıyor, dur yüksüz. Yüksüz dur dur dur, ben de alacağım, sen de kal.
Aras.
Elhamdülillah.
Banyoya girdi 5 dakika.
Bu hala yiyor. Hadi kardeş, sen de bekleyeceğiz. 2 saattir bekliyoruz, hadi ya. Biz size çıkmayı bilmiyorsunuz ha. Bir çıkıyor, bir çıkmıyorsunuz 2 saattir anasını avradını. Ya. Bunları yine. Aha, bam yedi. Ban yedi yine. Bu da mı ban yedi? Allah belanızı, herkes ban yiyor lan. Tiger dur. Ananı avradım Tiger. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika, kaç kaç kaç. Dur bana admin admin, herkes banlıyor, bir dakika. Banlanıyoruz. Admin bastı. Ben şöyle abim skan yapacak lazım. Ben şöyle bir 360 tane şöyle. Alır mıyım arkadaşlar 360? Abone oldunuz mu? Evet, abone olmuşsunuz. Tamam, bir tanesinde Promox var ya. Şu ya da şu. Ay abi abi. Bundan sonra dibine girelim. Hop bak şu 06. Açta işi içine. Sokak.
Oğlum herkes bam yiyor. Uzaktan bam yiyor. Lan bu da mı bam? Anam bam atıyor. Şu piç herkese bam atıyor. Bak. Ne yazıyor ya bu? Rin, şu rine ya. Rekodoloji. Merak Rak Nurul Rot O D L C. Aha bir tanesi ilerledi. Ama ortası. İşte yes. Her şeyi yes derim ya. İşte geçsin de biz de yeter. Yes. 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 O da olsun. Aa, uyuyormuş lan yazık. Türk var da Türk konuşuyor. Ben Türk milletiyim. Demedim demedim. Ya. Hadi biriniz çıkın. Biriniz çıkın da benim sesimi duyun. Kimse benimle niye konuşmuyor ki küstünüz mü? Aa kesmemiş. Happy. Happy Moti gibi. Bak dur. Hadi abi. Artık yoruldum veren mi seni? Ya 60 ben de bunları bekliyorum ya. O da oraya giriyor Allah sizin belanı. Lan ana! Woohoo! Ne yapıyor lan bu? Senin işine sikeyim ben. Al elin lan. Raven. Çık adam yakala. Ayşe da işesin içine. Oy adam. Kral lan bu. Hirarırarım sokakta gezecek. Uhu.
Oğlum buna nasıl yetişiyoruz oğlum? Biz mal mıyız amına adam? Yetişemeyiz ha harbi. Allah gin. Şu şimdi. Burada da Türk yok ki. Hayır. Matlar. Bak dört lan bu nasıl açılıyor o zaman? Bu nasıl açılıyor? Bir dakika, bu nasıl açılıyor? Oyun kariyer değiştir. Allah oğlum bu nasıl açıyor o zaman? Mal lan bu ile. Harbi ile ya. Ya. Aa, burada da kimse yok. Hı. Göremem ki. Hı. Oğlum niye kimse yok? Neyse. Ya burada da kimse yok. Türkiye sende de hop diye de yok. Bu sunucu boş amına koyayım ya. Ya boş sunucuları da sevmiyorum. Sokakta. Abi bu adam admin ya. Mat. Ah. Bu yakalıyorsun. Ben anladım.
Aa, dur tamam bir dakika. Gitme lütfen, o yük alayım. Bir dakika. Binlik var. <clears throat> Bir şey yok, binliği alalım. Burada iki bir. Oha, herkes ne alıyor? Oha, herkes bu işi alıyor. Yuh. Hayvan ol hayvanlar. Dur dur, hayvan ol hayvanlar hepsi. Dur dur, ben de alayım. Dur dur. Bir dakika. Ya iş alacağım. İş çık. Orada mı iş? Bir dakika bir dakika, gitme gitme. Bir dakika bekle bekle bekle. Bir dakika, 10 dakika bekle. Lütfen 10 dakika bekle. Şu en uzağını alacağız. Dur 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 dur. Lan ya Allah senin belanı versin. Ben de onu alıyorum ya. Üf, hepsi gitti. Dur ben tek kaldım. O zaman hemen yetişiriz ya. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Doğru, siz zaten çekiyor. Çektiğin zaman te sol. Hadi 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 bas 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 bas. Hadi. Adamlar gitti ya. Vay anasını ya. Bekleyin lan. Ya hadi. Yakalarız yakalarız. Yakalarız. Aynı. Ama kestirme artık. Ha, evet. Kestirme dur. Hemen girelim. Kestirme. 69.
Sağa dönecek. Ya oğlum bekleyin az ya. Hadi ya duyun az. Bu niye elli ya hala şehir dışındayız ya. Niye böyle gitti? Abi. Bunlar benimle aynı iş değil ki. Abi aynı iş aldı. Onlar yanlış gidiyor kesin ya. Hah, buraya gidelim. Aa, 659'a düş. Demek bu. Ha, oradan oraya kestirme bak. Bak sen. Sen sarışın. Yok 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 yok. Ters giriyor lan bu. Ne oldu lan bu? Bismillah bismillah. Ne yapıyorsun oğlum? Ya oğlum. Al bak. Ya kes. Ya kes. Rotayı şimdi bakıyor. Allah senin belanı versin. Dur dönüyoruz. Bundan şimdi. Yani Allah Allah belanı versin. Mal lan bu. Ya mal mısın ya? Ya bu kadar zekalı birisi görmedim ya. Ya harita moduna bakmıyor. Hem iş alıyor hem harita moduna bakmıyor. Geri zekalı ya. Senin Allah belanı versin.
Çirkiniz maden elma. Bırak lan bu işi. Vazgeç. Milletin aldığı işin aynısını aldı. Millet ters yönden gidiyor. Kafayı yiyeceğim. Gerizekalı insan yoktur ya. Ulan mal mı insan ya? Ben o kadar mal değilim. Estağfurullah. Tövbe tövbe. Ben bu kadar mal değilim ya. Bir iş bunu al. Ayarlara mı basıyor onu? Ha, tamam onayla. Hadi. Hadi gidelim ya. Şunu götürek. Kaf. Arat mı yarab? Arat mı yarab? Ay ya. Ay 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 ay. Neyse. Ya. Sikerim doğru seni de ya. Up yer. Alıp yer. Hep iki bu. Buradan Ayberk Pro 18 A, neydi onun adı? Ahmet'e selam, Miraç'a selam, Ertuğrul Allah Celal ve selam, Arası tanıyor Ertuğrul'a selam. Selam olsun. Selam olsun.
Uzaydayım ben lan. Uzaydayım. Uzaydayım. Şurada oğlum ne? Oo, oo, oo. Avradını bak ya. Oo lan. Çıkacağım ya bir dakika abicim. Hayda ya niye bunu? Aa, doğru iptal ettim. Dur ya. Arkadaşlar. Bu ne? Waiter Pater. Bye bye. Videomuz bu kadardı. Eyvallah, Allah işlerine görüşürüz.